Hoş geldin.
Hoş bulduk Lucy.
Merhaba. Misafir kabul ediyor musunuz?
Buyurun, ne demek. Siz de hoş geldiniz.
Sıla.
Lütfen.
Ah. Hoş geldiniz. Hayırdır? Hangi rüzgar attı siz buraya?
Hayırdır hayır. Kız istemeye geldik. Yanlış bir şey mi söyledim? Buyur etmeyecek misiniz?
Estağfurullah yenge. Başımızın üstünde yerim var. Buyur. Şaşırdık biraz. Nereden çıktı bu kız isteme meselesi?
İbrahim'le Sıla tanışmış da.
Neden böyle bir din ayrımı yapıyorsunuz? Gelip istemesine bile izin vermemişsiniz. Bu nasıl bir öfke?
Sıla.
Hem İbrahim iyi bir çocuğa benziyor. Kız kardeşiniz de gerçekten çok seviyor. Öyle içli anlattı ki duygularını. Gelip sizinle konuşmadan edemedim. İbrahim sırf Süryani değil diye bu evliliği engellemeyin. Aşk bütün dinlerden üstündür. Hem sizin de en yakın arkadaşınız bir Müslüman değil mi?
Yenge, sana kim söylemişse yanlış söylemiş. Ben kız kardeşimi İbrahim Müslüman diye vermez değilim.
Peki sebep ne?
İbrahim üç yıldır vurgun üstüne. Ben de hep aynı soruyu soruyorum. Sen bu İbrahim'i seviyor musun, sevmiyor musun diye.
Sevmiyor mu peki?
Bilmem. Ne seviyorum diyor, ne sevmiyorum. Öyle suskun kalıyor.
Susup kalır tabii. Abisisiniz siz onun. Çekiniyordur sizinle konuşmaya. Ben şimdi gider onunla kız kıza konuşurum.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Birbirimizi pek tanımıyoruz ama buraya neden geldiğimizi biliyor musun?
Evet, duydum konuştuklarınızı.
Ne düşünüyorsun peki? Sen istiyorsan ben ve Boran abini ikna edeceğiz. Şimdiye kadar abin hep geri çevirmiş ama senin ne düşündüğünü bilmediğinden. Sen seviyorsan o olur diyecek. Ee, ne diyorsun? Evlenmek istiyor musun İbrahim'le? Lucy, yanlış bir şey mi söyledim? Yoksa başkasını mı seviyorsun?
Seninki en arkadaki, sade olan.
Eline sağlık.
Sormayacak mısın Lucy'yle ne konuştuğumuzu?
Söylenecek bir şey olsaydı söylerdin herhalde.
Ne oldu gelin ağam? Abay kızı verdin bana.
İbrahim, gel sen vazgeç bu sevdadan.
Neden gelin ağam? Süryani diye mi?
Yok. Onunla ilgisi yok.
E ne peki?
Muhsin başkasına sevdalıymış. Boran, biliyordun değil mi? O kızın seni sevdiğini biliyordun.
Lusin benim kardeşim sayılır Sıla. Elimde büyüdü.
Ben sana onu sormuyorum. Biliyor muydun, bilmiyor muydun? Aferin sana. Aferin sana Boran. Bunları bile bile bugün beni oraya götürdün.